Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. İran Devrim Muhafızları karargahında patlama, Amerika'ya yakınlığı ve koordinesiyle bilinen örgüt patlamayı üstlendi. İran'da Devrim Muhafızları Ordusu'nun Meşhed'de bulunan karargahında patlama meydana geldi. İran'da rejim karşıtı faaliyet ve terör eylemleri ile bilinen Halkın Mücahitleri Örgütü, Devrim Muhafızları Ordusu'nun Meşhed kentinde bulunan Yasir karargahına saldırı gerçekleştirdiklerini duyurdu. İran'ın Meşhed kentinde İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Yasir karargahında patlama meydana geldi. İran'da rejim karşıtı faaliyet ve terör eylemleri ile bilinen Halkın Mücahitleri Örgütü tarafından sosyal medya üzerinden yapılan açıklamada, Devrim Muhafızları Ordusu'nun Yasir karargahına saldırı düzenlendiği belirtildi. Saldırının Cuma yerel saatte yirmi iki nokta sıfır beş sularında gerçekleştirildiği aktarıldı. Açıklamayla birlikte paylaşılan görüntüde ise karargahta patlamaların meydana geldiği görüldü. Öte yandan, Halkın Mücahitleri Örgütü, bir Temmuz'da Tahran'da Devrim Muhafızları Ordusu'na ait Malik Eşter karargahına yönelik bir saldırı daha gerçekleştirdiğini açıklamış ve saldırıya ilişkin görüntü paylaşmıştı.